Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Blogger sayfasında bir sayfa nasıl oluşturulur, editörler, başka kişiler nasıl seçilir bunu göstermek istiyorum. Bir önceki videomda başka bir web sitesi üzerinden bir etwinning blog sayfası nasıl oluşturulur göstermiştim. İkinci sitemiz Blogger. Şimdi öncelikli olarak, olarak Google'a geldiğiniz takdirde Blogger yazdığınızda böyle bir arayüz sizleri karşılayacak. Burada oturum açma veya blogunuzu oluşturun sekmesine bastığınız takdirde sizi Google Plus hesabınıza sistem yönlendirecek. Bakın burada daha önce oluşturduğum hesaplar çıkmakta. Ben e, Google Chrome üzerinden şimdi ilerlemek istiyorum. Burada benim oluşturduğum bir sayfa var. Bunu önce göstereceğim. Bir blog sayfası en azından arayüz olarak nasıl gözüküyor. Blogu görüntüle dedik. Burada bakın yazılarımız var. Böyle alt alta yazıların ekleneceği bir web sitesi olacak. Şimdi bu blog sayfasını nasıl oluşturacağım bunu göstermem gerekiyor. Hemen üst tarafta sisteme giriş yapacak şekilde yeni bir sayfa oluşturacağım için hesabımı değiştirmem lazım. Başka bir Google hesabından sisteme giriş yapıyorum. Sizler de Google Plus hesabınıza giriş yaptığınızda bu arayüzle karşılaşacaksınız. Mesela benim burada bir fake and face, yani gerçek mi sahte mi adlı bir medya literatürle ilgili, medya ile ilgili bir çalışmam var. Bir eğitim projesi. Bunun mesela blog sayfasını oluşturduğumuzu düşünerek ilerliyorum. Başlığımızı burada seçtik arkadaşlar. Sonraki dedik. Sayfanın adresini burada seçmemizi istiyor. Bakın kullanılabilir halde ol-, olmadığını söylüyor. Şöyle etwinning diye ekleyebiliriz. Bakalım olacak mı? Kullanılabilir durumda dedi. Sonraki dedik. Görünen adı ne olmasını istiyorsunuz? Hemen şöyle yazalım. Fake or face. Son dediğimiz takdirde artık sayfamız, blog sayfamız oluşturulmuş oldu. Yayın yok. Burada bildirimler gelmekte. Bunu kapatalım. Şimdi bizim arayüzümüz arkadaşlar bu. Burada yeni bir yazı eklemek istiyorsam yeni yayın butonuna basıp eklemem lazım. İstatistiklerimiz, yorumlarımız eğer yorum geldiyse. Eğer bir AdSense hesabınız varsa ki etwinning projesi yapıyorsanız buna ihtiyacınız çok yok. Sayfalar sekmesi buradan düzen, tema, ayarlar, okuma listesi. Bloğu görüntüle dediğim takdirde de sayfanızdaki yaptığınız yazılar burada çıkma, çıkacaktır. Şimdi öncelikli olarak temamızı seçerek çalışmaya başlayalım. Eğer herhangi bir tema seçmiyorsanız arayüzünüz bu şekilde gözükmekte. Bakın şimdi bloğu görüntüle diyelim.
Evet, burada yayın yok. Bakın biraz önceki sayfasının, sayfanın aynısı çıktı. Bunu kapatalım şimdi. Temamızı değiştirerek sisteme başlayabiliriz çalışmaya. Evet, burada yedekle, geri yükle, birinci nesil, bunlara ihtiyacınız olmayacak. Şurada bakın altta sizlere temalar sunmakta. İstediğiniz herhangi bir temayı seçebilirsiniz. Bakın. Bu arada bu neden önemli? Eğer yazılarınız mesela ana temada bir tane ana haber, gerisi böyle dört tane küçük küçük resim olarak görünmesini istiyorsanız bu buradaki temayı seçmeniz sizin için önemli olacak. Veya renklere bakın, renk geçişleri biraz daha grimsi bir şey tercih ediyorsanız burada istediğiniz herhangi birini tercih edebilirsiniz. Burada da mesela nedir? Light var ama burada notable, yani not alınabilir şekilde burada yazılar gözüküyor bakın. Diğerlerini biraz daha böyle resmin ön planda olduğu çalışmalar vardı. Bakalım simple, daha basit çalışmalar istiyorsanız buradan herhangi birini tercih edebilirsiniz. Ben yukarıdan herhangi birini tercih ederek şöyle koyu, hatta şöyle gri olanı beğendim. Bunu seçerek çalışmama devam ediyorum. Buraya uygula dediğim takdirde artık çalışmamız sayfamızda gözükecektir. Eğer ön izle dersem de ön izleyerek sayfamın nasıl gözüktüğüne bakabilirim. Uygula dedim. Yeni tema uygulandı. Bloğu görüntüle dedik arkadaşlar. Bakalım. Burada herhangi bir yayın olmadığı söylenmekte. Şimdi arkadaşlar çalışmamıza gelelim. Sayfamıza etwinning projemizle veya ne bileyim bir gezi bloğu oluşturmak istiyorsam gezdiğim yerin yayınını atmak istiyorum. Yani bir haber oluşturmam lazım. Yeni yayın sekmesine bastım. Şimdi burada bir haber girmem lazım. Öncelikli olarak bir başlık. Bakın ben mesela burada March timetable'ını atmışım. Yani Mart ayının timetable'ı bittiğini bir haber yapmışım. Buradaki mesela resmi farklı kaydet dedik. Masa üstümüze kaydedelim. Başlığımızda March is done. Yani Mart ayı bitti diyelim. Şöyle bir haber yaptık. Resim eklemek istiyorum veya burada metin. Burada zaten hali hazırda gözüküyor. Ee, bir haber, yani bir metin eklemek istiyorum. Şuradaki metni eklediğimi varsayıyorum arkadaşlar. Başka bir haber ama şöyle eklediğimi varsayıyorum. Burada biraz önceki resmi ekleyeceğim. Bilgisayardan yükleye bastım. Şuradaki resim sekmesine yükleniyor. Şimdi dosya seç kısmına ilerledim. Masa üstümdeki resmi eklemem lazım. Evet, resim yüklendi. Bununla ilgili bir metin de girdiğimi buraya düşünüyorum. Ben aslında onu yazmadım, bilginiz olsun. Yayınla dediğim takdirde artık diyor ki yayın paylaşılsın mı, haber çıksın mı diyor. Evet dedik. Evet, bir tane haberim artık oluşturuldu. Şimdi şöyle blogda nasıl gözüktüğüne bir bakalım.
Bakın burada bir ana haberim oluştu. Biraz önceki temada göstermiştim. Şimdi alt tarafa ekleyeceğim haberler küçük küçük olacak şekilde eklenecek. Tekrardan sayfama geldim. Yayınlar sekmesinden gene yeni, yeni yayına bastım. Buraya geliyorum. Gene bir haber eklemek istiyorum. Aynı resmi, şuradaki metni paylaşalım diyelim. Evet, resmi paylaştık. Daha doğrusu metni. Bold olmasını istiyorsan buradan italik, yani altı çizili, üstü çizili, kalın, metin renginin mesela sarı olmasını istiyorsan buradan, ortalamak istiyorsan mesela buradan herhangi bir yerden burada değişiklikler yapabilirsiniz. Şöyle ortalayalım bunu. Bakalım. Ortaladım. Eğer video eklemek istiyorsam, videom bilgisayardan eklenecekse buradaki sekmeyi, eğer YouTube'dan ekliyorsam da buradaki linke tıklayıp link olarak eklemem gerekiyor. Bakalım, aramaya basalım. Çağlar Laçin logo diye aratalım şimdi. Video bulunamadı diyor. Burada linki aratmam lazım. Bakalım nasıl aratıp bulabiliriz. Yüklemeler sekmesine bastığımız takdirde de olmadı. Maalesef şu an başaramadım. Ama buradan video ekleme kısmı aktif bir şekilde çıkması lazımdı. Eğer ekleyemiyorsak da bilgisayardan ekle kısmına basarak istediğim videoyu buraya ekleyebilirim arkadaşlar. Buradan. Ama YouTube'dan neden eklenmediğine dair maalesef bilgim yok. Eğer ekstradan bir bilgi bulursam sizlere yazacağım. Şöyle logo diye aradığımda aslında normalde çıkıyor. Çünkü Weebly'de de benzer bir çalışma yapmıştık. Buraya mesela çok sorulan bir soru var. TwinSpace'te genellikle GIF'ler kullanılıyor. GIF ekleyebilir miyiz? Evet, GIF ekleyebiliriz. Resim ekleye bastım. Bilgisayardan yükleye basarak buradan dosya seç geldim. Bakın benim orada öğretmenlerle ilgili bir GIF resmim var. Bunu buraya ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın hareketli bir resim, ilgi çekici olacak. Yeni yayınla dedim. Hemen bastık, haberimizi gönderelim. Şimdi tekrardan blogumuza bir bakalım. Evet. İkinci çalışmamız bakın burada yer almakta. Bu artık ikinci haber oldu diyelim. Ana sayfamızda burada birinci çalışmamız var. Şöyle yazımıza bir girelim bakalım. Evet, bakın hareketli bir resim var. Metin ekleyebiliyorsunuz. İlgi çekici, dikkat çekici bir çalışma oldu. Şimdi son kısma doğru ilerlemek istiyorum. Burada eğer temanızı oluşturduysanız, sayfalarınızı oluşturduysanız ki tek sayfa yeterli olacaktır, bilginiz olsun. Yani ikinci, üçüncü sayfaya ihtiyaç duymayacaksınız. Temada da eğer gerekli değişiklikleri yaptığınızı düşünüyorsanız arkadaşlar ayarlar sekmesine gelelim. Ayarlarda şurada izinler butonu var.
Sırasıyla blog yöneticileri yazarları, bekleyen yazar davetleri ve daha fazla yazar davet et sekmesi yer almakta. Burada eğer editör olarak başka kişilerin de bu blog sayfasında yazı yazmasını istiyorsanız daha fazla yazar davet et kısmına basmanız gerekiyor. Burada davet gönderilecek e-posta adresini yazmanız lazım. Ben şimdi denemek adına buraya kendi mail adresimi yazacağım. Gönder dediğimde bakalım nasıl bir çalışma oluyor. Bunu görelim. Bekleyen yazar davetleri kısmı geldi. Kaydet dedik. Bakalım gerçekten benim mail adresime böyle bir bildiri geliyor mu? Şimdi mail adresimi açıyorum. Mail adresime giriş yaptıktan sonra gereksiz e-posta kısmında bakın şöyle bir davet yer almakta. Yani junk, yani gereksiz bölümünde düşebilir, bilginiz olsun. Sayın kullanıcımız bir davet gönderildi. Blogda katkı bulunmaya davet ediliyorsunuz diye. Diyor ki daveti kabul etmek için bu bloğa katkıya bulun başlamak için Google hesabı ile oturum açmanız gerekmektedir. Google hesabınız yoksa bir hesap oluşturmanız lazım diyor. Daveti kabul et dedik, bakalım nasıl bir sayfa çıkacak. Böyle bir bloğa davet edildiğime dair bilgi var. Daveti kabul et dedim. Şimdi bu çalışmaya ben de bir yazı ekleme imkanına sahip olacağım arkadaşlar. Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere.